Başlarını okşayıver. Senin kokunla koksunlar. Hadi. Hadi. Geliver, hepsi dertli. Hastalar var. Seninle dirilsinler. Aşıklar var. Senin kokunla uyansınlar.
Bilemez
Hasret çekenler var. Anasını babasını özlemiş evlatlar var.
gülemez oldum.
Geliver, kavuşsunlar.
Kurudu gözyaşı
Evladını çok özlemiş babalar var. Geliver, kavuşsunlar.
sultanım yanımda yok öksüzüm,
Geliver. Bir geliversen şu genç kız Fatıma'n olacak. Bir geliversen şu delikanlı Ali'nin olacak.
gözyaşım dökemez
Neredesin ey sevgili? Neredesin? Seni çok özledik. Neredesin?
yanımda yok öksüzüm,
Neredesin? Neredesin?
yok öksüzüm.
Sevgili Efendimiz, hani bir gün ya Resulallah, hani sahabelerin oturduğu bir meclise gelmiştin. Kapıyı açıp içeri girdiğinde onları görmüştün, toplanmışlardı. Onlara sordun ya sen hani efendim, ne yapıyorsunuz siz burada? Biz Allah demek için toplandık. Peygamberimiz tekrar etti soruyu, çok sevinmişti. Bir daha söyleyin bakayım, siz buraya niye toplandınız? Ya Resulallah, Allah demek için toplandık. Bir daha söyleyin, siz buraya niye toplandınız? Ya Resulallah, biz Allah demek için toplandık. Peygamberimiz sevinçten uçmuştu. Ashabı Allah demek için toplanmışlardı bir araya. Gel ya Resulallah gel. Biz de Allah demek için toplandık. Öyle değil mi ha? Başka bir şey için gelmedin. Niye gelesin ki? Ya Resulallah gel. Bak bu kullar Allah'ın kulları. Hepsi Allah demek için geldiler. Geliver bize de, seni çok özlediler. Gel bize de sor. Sor bak ne diyeceğiz. Ya Resulallah, biz de Allah demek için toplandık. Allah! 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 Allah!
Giryanım, her dem lisanım, hu demek ister, her dem lisanım, hu demek ister. İnsin melekler, yerler felekler, insin melekler, yerler felekler, suda semekler, hu demek ister, suda semekler, hu demek ister. İrfan isteyen, ihsan isteyen, irfan isteyen, ihsan isteyen, canan isteyen, hu demek ister, canan isteyen, hu demek ister.